Rüya, anneciğim, senden bir şey isteyebilir miyim?
Efendim anne. Evet.
Ee, afiyet olsun anneciğim, yap. Ee, şey ekmek almaya gidebilir misin?
Tamam.
Hadi bakalım. Ee, al bu parayı. Hı, al bu parayı. Ee, bir tane ekmek istiyorum. Başka bir şey almak yok. Tamam mı Rüya?
Bu çantama yok.
Al, alabilirsin çantanı. Hadi gel bakalım ben senin.
Küçük ekmeklerden mi?
Normal bir tane be- beyaz ekmek istiyorum. Tamam mı anneciğim? Başka bir şey alma. Ya da al ya, o şey tofitalar var ya, beşte oluyor. Bir tane de şeker al kendinize. Başka bir şey yok. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Aa, terliklerin yok. Dur, terliklerini al. Hadi bakalım anneciğim, gidin terliklerinde. Hadi görüşürüz. Dikkat et kendine. Merdivenlerden in, ne olur ne olmaz. Bir, <coughs> bir ekmek, bir, bir ekmek, bir tane şeker.
Asans, asansörden ineyim, sıfıra basacağım değil mi?
Hı hı. Yok yok, sen merdivenden in. Hadi görüşürüz anneciğim. Dikkat et kendine. Hadi bakalım. Gitti. Rüzgar, biz bir yere gitmeyeceğiz anneciğim. Anne ekmek alıp gelecek. Abla ekmek alıp gelecek. Onları geri yerine koy lütfen Rüzgar. Ablam ben bir dakikaya gel. Hah, bak geldi bile. Hoş geldin anneciğim.
Bir tane
Gel bakalım. Rüzgar bak, dediğim gibi hemencecik geldi abla, gördün mü? Anneciğim, ekmeği aldın mı? Hadi ver anneciğim ekmeği.
ee,
Ver. Ver.
küçük çantammış.
Evet. Çantana mı koydun ekmeği? Nerede? E yok. Aç bakalım hadi, sen aç.
Bir şeker aldım.
Anneciğim almadın. Bir tane mi şeker aldın? Tamam, süper. Efendim? Ef. Ay, fıstıkları dökmüşler. Hainler. Ekmek nerede?
Ekmek.
Sadece bir tane şeker mi aldın? Ama ben akşam ne yiyeceğim? Sofraya ne koyacağız?
İki tane de süt ver.
Süt burger mi yiyeceğiz anneciğim ekmek niyetine? Ne yapalım, fasulye ekmeğimizi yerine süt burgeri mi banalım?
Abi, abi.
Olmaz ki öyle. Anneciğim niye almadın? Öf, ben açlıktan ölecek miyim bu akşam? Ya benim canım ekmek istemişti ya.
Tamam tamam.
Of.
Tamam alıyorum, para ver.
E, yok, para bitti. Ne yapacağız?
Neyse kumbaramdan bak.
Neyse, kumbarandan al. E, en başta gidip öyle alsaydın. Kaldık ekmeksiz Rüzgar. İyi hadi gel süt burgerleri yiyin de ondan sonra gidersin. Gel tamam hadi. Süt burger mi?
Gidiyorum ben.
Nerede? Nerede hamburger, süt burgerler? Evet hadi bakalım, bir tanesini sen ye, bir tanesini Rüya yesin.
Gitmem lazım.
Tamam, önce ye sonra gidersin. Hadi otur. Açayım mı Rüzgar süt burgerini?
Bekle.
Aa, bebek mi oldun?
Cicik.
Rüya bebek olmuş Rüzgar. Hadi ver ben açayım, ver. Seninkini de ver, sen, sen bunu da açayım sana vereyim. Ver, ikisini de açacağım, size bir yere vereceğim. Aa, anneciğim. Sana bir şey aldım ben. Bak bakalım beğenecek misin? Yeni bir kitap aldım sana.
Anne bu kitap açılmıyor.
Anneciğim evet, üstünde bir şey yazıyor, peki okuyabilir misin? Bu ilk harfi. Şöyle çevir bak. Bu ilk harfi. Hangi harf bu? R değil anneciğim.
Ya ya ya.
Ya Rüzgar bir dur, biz de bakacağız. Evet. K. Devamı.
U.
Ku. Rüzgar dur bir dakika. Bunu hemen bir... Rüzgar dur bir saniye.
Hı.
Evet.
B. A. R. A.
Ne yazıyor? Kumbara. Sana yeni bir kumbara aldım. Hem de kitap şeklinde bir kum.
Kilidi açık.
Şimdi kumbarayı gösteriyorum size. Tamam mı? Böyle bir kumbara. Burada bir tane kilidi var. Önce kilidini açacağım. Bekleyin. Ay dur, nasıl açılıyordu?
Açıldı mı?
Sanırım açabildim. Hı, şunu şöyle çıkartıyorum. Şimdi kumbarayı açıyorum. Bir, iki. <gasps> Aa, içinde para var.
İçinde para var.
Bir, bir milyon eski para o Rüya, biliyor musun?
Bir.
Şimdiki parayla bir lira demek. bir lira sadece. Ama şu an yok. Bir tane o paradan. Yani kalmamıştır. Çok azdır. Ee, bence onu yine koyalım içine, saklamış olalım. Şimdi bunun içinde bunu nasıl kullanacağını göstereceğim sana. Öncelikle kapatacağız yeniden. Rüzgar, anahtarlığı alabilir miyim?
Şuradan para mı atacağım?
Evet, aynen öyle. Buradan paraları atacaksın. Dur Rüzgar dur. Ver o parayı bana. Hayır. Bu para ikinize de olmaz. Bu... Şimdi bunu kapatacağız, kilitleyeceğiz. Anahtarını vereceğim sana. Gizli bir yere koyacaksın, tamam mı? Sonra da birileri sana para verdikçe, bir şeyleri aldığımızda para üstü kaldıkça sen onları alıp bu kumbaranın içine atacaksın. Sonra paraya ihtiyacın olduğu zaman da ne yapacaksın? Anahtarı getireceksin.
Yo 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 yo
Anahtarlığa sokacaksın. Ondan sonra da içinden paralarını alabileceksin. Bir sürü birikecek paraların. İstersen böyle yaparsın. İstersen atıyorum üç ay boyunca bekleriz. üç ay sonra açarız bakalım ne kadar olmuş. İstersen beş ay bekleriz. İstersen bir hafta bekleriz. Bu tamamen sana kalmış.
Bayağı beklemek istiyorum.
Çok mu beklemek istiyorsun? Paran çok biriksin mi istiyorsun?
Zengin olmak.
Zengin olmak istiyorsun. İnşallah anneciğim. Hadi o zaman. Öncelikle kumbarayı kapatalım, kilitleyelim ve bundan sonra elimize geçen paraları burada biriktirelim. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Anlaşalım. Hadi bakalım. Al kumbaran. Oğlum.
Rüzgar, kumbaraya ce- cezve konur mu? Sen bununla al yemek yap.
Ö- Şimdi öbür paralarımı bunun içine koyayım mı?
Bunu da al. Öbür şeyde kum- eski kumarhandaki paraları mı? Onda bozuklar var. Bence buna bütün paralarını koy, ona bozuk paralarını koy. Nasıl fikir?
Evet, onda da bütünler var.
O zaman ondaki bütünleri al buraya koy. Bütünlerin boz kumbarası ayrı olsun, bozukların kumbarası ayrı olsun. Tamam, hadi git bakalım.